Seyirciler, Kazım Yücel de esnafın dertlerini dinledi. Sivas Caddesi'nde esnaflarla bir araya geldi. Esnaf kan ağlıyor, bıçak kemiğe dayandığı açıklaması yaptı. Pandeminin yükü de esnafa yüklendi ifadelerini kullandı. Esnafın sıkıntılarını dinleyen Yücel adeta bir dokundu bina işitti.
Darbeleniyor tabii satışlarımız.
Döviz bozduruyor. Esnafın dayanacak gücü kaldı mı? Restoranlarda sıkıntı şu anda nedir? Ne yapılması lazım? Biz Sayın Valimize, belediye başkanımıza, bugün hükümete bir şeyler söylememiz lazım. Buralarda biraz yumuşamalar gerekli diye düşünüyoruz. Esnaf zorda mı? Yoksa paket servisler yetiyor mu?
Ya paket servis yetmiyor. Şimdi esnafın durumu zaten belli.
Evet.
Yani esnaf şu anda bitmiş. Bakıyorsun dışarıda sanki yasak yok gibi herkes vatandaş caddede el ele kol kola geziyor.
Evet.
Otobüse biniyorsun, otobüs tıklım tıklım. Tramvay o şekilde.
Kurallar katı olsun ama restoranlar açık olsun.
Yani ya mutlaka biz kuralları
Kurallara uyalım.
Paket serviste de sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Yemek saati atıyorum saat 5-8 arası ya da 7 arası 2 saatte ne kadar yetişmeye çalışsanız da yetişmiyor. Yerine gelirken biz otobüste üst üste geliyoruz ama gelince salonlarda yan yana oturmayın diyoruz.
Kirayı ödeyebiliyor muyuz?
kirayı ödeyemiyor. Kira yok.
Vergi ödeyebiliyor muyuz?
Yani işçisinin maaşını ödeyemiyor.
Maaşı ödeyebiliyor muyuz?
Ne yapsın adam?
Evet.
Yani buna bir çözüm bulunması lazım.
Sıkıntıdayız.
Bu işletmede 10 kişi çalışıyorsa, üçer dairesi varsa 30 kişiye bakıyor.